Mesela bir 9'a 5 kala TOKİ'nin oradan geçiyor, dolaşıyor. Carrefour'un oradan köylerden geçip gidiyor. Bir tanesi tekrar gelen dolaşıp
Özellikle sabahları yoğun saatlerde burayı 4 araca çıkartıyoruz. Normalde 3 araç çalışıyor ama sabah 9'a kadar bir araç daha ilave yapıyoruz 17 numaraya. Bir de akşam 4'ten sonra bir araç ilave yapıyoruz. O yoğunluğu kaldırıyoruz. Gün içinde arayı biraz açıyoruz. Neden? Gerçekten yolcu olmuyor. Yani gün içinde çok öyle ağır şahım bir yolcu olmuyor. Gün içi dediğim 12 ile 3 arası. Bizde bunların hepsinin izleme ofisi, Kentkart'ta sağ olsun böyle güzel bir teknoloji Düzce'ye getirdi. Bütün sayılar bizde hepsi var. Arabaların içini görüyoruz. Arabalarda her şeye bakıyoruz biz arabalarda.
İçinde 3 kişi vardı buraya gelirken.
Ama şimdi vardır yani.
Şimdi bakın, Türkiye'nin her yerinde toplu taşıma araçlarında sabah ve akşam saatlerinde büyük bir sıkışıklık olur.
Sağlık ocağına gidilemiyor yani yoğun.
Bu sıkışıklığı çözmek için de Murat arkadaşımız her gün sahadaki ekibiyle, sahadaki ekibimiz, bizim sahada da denetleme ekibimiz var. Artı izlemeden de ekibimizle beraber hepsini takip ediyoruz.
Şimdi gerçekten kalıcı konutlarda bu imkanlar olunca, belediyemiz bize mesela kurs imkanı, çocukların kurs imkanı olunca merkeze gitme şeyi istemiyoruz. Çok da güzel bir şey. Ama şimdi bazen yürüyerek de gelen oluyor, otobüsü çok kullanmak isteyen oluyor. İşte 12. bölge, 14, birçok bölgeden Dünya Bankası artı sıkıntı olan bölge. Bu konut içine, bu dediğim bölgelere insanların da hani rahat böyle sık sık şey yapabileceği, ne bileyim 15-20, sizin tabii programınıza göre nasıl uygun oluyorsa bu konut içinde güzel bir sistem oluşturursanız bence herkes çok rahat. Çünkü
Durağa tıklıyorum, hattın üstüne tıklıyorum, bana gelen otobüsü görüyorum ben kademe kademe.
Babacığım gösterelim bak, bizzat göstereyim ya.
Hayır, göstereyim.
Sen anlat.
Nerede
Sen anlat.
Nerede?
bekliyorsak biz telefondan bileceğiz kaçta
Nerede bekliyorsanız değil, durakta beklemeniz
Bakın arkadaşlar.
hangi durakta, hayır, hangi durakta oluyorsa.
lazım. Hayır. Aynen. Şimdi.